Bir zamanlar, annesi genç bir kıza kırmızı bir başlık hediye eder. Kız bu başlığı o kadar çok beğenir ki artık her zaman onu takar. Bu nedenle herkes ona, kırmızı başlıklı kız, der. Bir gün annesi, kırmızı başlıklı kıza hasta büyükannesine gitmesini ister. Büyükannesinin yanına götürmesi için sepet dolusu yiyecek hazırlarlar. Yolda giderken kırmızı başlıklı kız, bir kurtla karşılaşır. Kurt, kurnazca kırmızı başlıklı kızın nereye gittiğini sorar ve sonra büyükannesinin evini öğrenir. Kurt, daha hızlı olmak için kısa bir yol alır ve büyükannesinin evine kırmızı başlıklı kızdan önce varır. Kurt, büyükannesini yutar ve onun yerine geçer. Kırmızı başlıklı kız gelir ve kurt, büyükannesini mi taklit ederek onu içeri davet eder. Kırmızı başlıklı kız, büyükannesinin tuhaf tavırlarından şüphelenir ve kurtun gerçek kimliğini ortaya çıkarmak için sorular sorar. Sonunda kurt, gerçek kimliğini açığa çıkarır. Ardından genellikle ya avcıya veya ormanda geçen birine yardım etmesiyle kurt ortaya çıkar. Sonuç olarak, kurt ya öldürülür ya da kırmızı başlıklı kız ve büyükannesi kendilerini kurtun karnından kurtarırlar. Bu şekilde, kırmızı başlıklı kızın dikkatli olmanın, kurnazlığın ve dış görünüşe aldanmamanın önemi vurgulanır.